Kerem okuduğu bir dergide 1 liralık madeni paraların kütlesinin 8200 mg, 50 kuruşlukların ise 6800 mg olduğunu öğreniyor. Kumbarasında 50 kuruşluk ve 1 liralık madeni paralar biriktiren Kerem, bu paraları saymak yerine tartarak ne kadar para biriktirdiğini bulmak istiyor. Kerem, elektronik bir tartıda biriktirdiği 1 liralık tüm madeni paraları ve 50 kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyor. Bu iki tartma işleminin sonucu birbirine eşit olduğuna göre Kerem'in biriktirdiği para en az kaç liradır? Şimdi bizim kumbaramızda madeni 1 TL'ler var ve madeni 50 kuruşlar var. Şimdi ben kumbaraya 1 TL'den bir tane atsam kütlesi ne kadar olacak? 8200 miligram. Bir tane daha koysam 8200 daha. Bir tane daha 1 lira koysam 8200 daha. O zaman bu 1 liranın toplam kütlesi 8200'ün katı olacak. Aynı şekilde 50 kuruşları attığım zaman 50 kuruşlardan bir tanesi 6800 miligram olduğu için her 50 kuruşta 6800, 6800, 6800, 6800 kütleler artacak ve bunların toplam kütlesi de 6800 olacak. Ve bu toplam kütlelerin diyor ki bu iki tartma işleminin sonucu birbirine eşit diyor. Yani 8200'lerin toplamıyla 6800'lerin toplamı birbirine eşit. Ve bu değer ne olmalı arkadaşlar o zaman? 8200 ile 6800'ün ortak katı olmalı. Peki bu ne olabilir? Bir inceleyelim. 8200'ü yazdım. 6800'ü yazdım. Şimdi çizgiyi çektim. Ortak asal sayılara bölüyorduk normalde. Ancak EBOB, EKOK bulurken illa bu çizginin sağ tarafında asal sayılar olması gerekmiyor. Ortak bir bölen bulursak onları buraya yazabiliriz. Mesela şu dikkatimizi çekiyor. Her iki sayının sonunda çift sıfır var bakın. Bu ne demek? Bu sayıları ben hemen kolayca 100'e bölerim. Hemen pat diye 100'e bölüyorum. 8282 olur. 6868 olur. Asal sayılara bölmeye devam edebiliriz şimdi. 2'ye bölersem burası 41, burası 34 olur. 41 zaten asal sayı olduğu için 34'te o herhangi ortak bir asal böleni olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar EKOK yani bunların eşitlendiği değer normalde şöyle bulunuyor. En alt satırdaki iki sayıyla çizginin sağındaki tüm sayıları çarpmamız gerekiyor. Ancak bizden istenen değer bu değil. Yani kaç miligramda eşitlendikleri değil bizim için önemli olan. Bizim için önemli olan bunların eşitlenebilmesi için 8200'den en az kaç tane, 6800'den en az kaç tane almalıyız? Bu sorunun cevabı da burada gizli. Nasıl gizli? En üstteki iki sayıyı arkadaşlar çaprazlamasına alttaki iki sayıyla eşleştiriyorum. Ve bunlar bize şunu anlatıyor. 8200'den en az 34 tane, 6800'den de en az 41 tane alırsan bunların katlarını eşitleyebilirsin diyor. O zaman 8200 neydi? 1 TL. 1 TL'den 34 tane almalıyız en az. 6800'de 50 kuruştu. 50 kuruşluktan da en az 41 tane almalıyız. Neden çaprazlamasına dikkat ederseniz bakın küçük sayıyla aşağıdaki büyük sayıyı eşleştirmeliyiz. Yani ortak katların eşitlenebilmesi için küçük sayının daha çok katını almamız gerekir. Aynı şekilde büyük sayının da daha az katını almamız gerekir. Şimdi parayı hesaplayalım. Yani ben 34 tane 1 TL, 41 tane de 50 kuruş alırsam kütlelerini eşitliyormuşum ve buranın toplam tutarını hesaplayalım. 34 tane 1 TL 34 TL eder. 41 tane 50 kuruşu da şöyle hesaplayabiliriz. 41 taneyi 40 artı 1 olarak düşünelim. 40 tane 50 kuruş bunun yarısı kadar TL eder. Yani 20 TL eder. Bir tane 50 kuruş da TL olarak 0,5 ya da 0,50 de yazabiliriz. 0,50 TL ettiği için 41 tanesi 20 lirayla 50 kuruşu topladığımda 20 lira 50 kuruş ya da 20,5 lira şeklinde de söyleyebiliriz eder. 20,5 TL. Şimdi burayı topladığım zaman da arkadaşlar 34 ile 20'yi TL kısımlarını topladığımda burası 54 TL. Bir de virgülden sonra buçuğumuz var, 50 kuruşumuz var. Yani toplam tutar en az 54,5 TL olabilir. Dolayısıyla cevabımız da C seçeneği olur.